Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Ve la tekulu limen yuktelu fi sebilillahi emvat. Bel ahya'u velakin la teş'urun. Sadakallahul azim. Kahraman Kırzı'nın evlatları Bayburt'umuzun diğer köy beldelerinden gelip şühedamızın aziz hatırasını canlı tutmaya çalışan kıymetli hemşerilerimiz. Cenab-ı Allah cümlenizden razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Allah geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Alparslan, Selçuklu Sultanı, hepinizin bildiği o meşhur sözü söylemişti Malazgirt öncesinde. Ey askerlerim, şu giymiş olduğum beyaz elbise kefenimdir. Atının da kuyruğunu kesti, bir rivayete göre bağladı ve şunu demek istedi. Ben bu yolculuğa şehit olmak için çıkıyorum dedi. Şu an cuma vaktinde bütün camilerde müminler bizim için dua etmektedirler. Ya muzaffer olurum, muradıma ermiş olurum ya da şehit olurum, Cenab-ı Allah'ın lütfettiği cenneti alaya girmiş olurum. Şu an karşınızda size hükmeden bir hükümdar yok. Ben de sizin gibi gazilerim diyerek hep birlikte Malazgirt Savaşı'na çıktılar. Malazgirt Savaşı Türklerin daha önceden de tanıdığı ama Malazgirt'le birlikte yerleştikleri yer oldu. Erzurum yöresi civarı ve Bayburt'ta Müslüman Türk'ün varlığı Malazgirt'le birlikte 11. yüzyılın sonlarında başladı. Ta ki 19. yüzyıla kadar sükunun, huzurun, İslam'ın evrensel değerlerinin yaşandığı bir toplum, medeniyet oluştu, kurulmuş oldu. İlahi kelimetullah oradan dalga dalga bütün Anadolu'ya, Balkanlara, Orta Avrupa'ya kadar yayılmış oldu. Tabi 19. yüzyıla gelindiğinde Bayburt'umuz, Yukarı Kırzı köyümüz canıyla imtihan edildi, malıyla imtihan edildi. Ata yadigarını, yurdunu terk etmek durumunda kaldı. Tıpkı Bedir öncesi ve Bedir'deki gibi imtihan edildi. Allah yolunda hicret ettiler. Bilmedikleri, duymadıkları yerlere sefil bir şekilde yola çıktılar.
Hiç gözünü kırpmadan kuyuya atladılar. Canlarını Allah yolunda feda ettiler. İffetleri için, namusları için bunları göze aldılar. Tıpkı Alparslan'ın göze aldığı gibi, onu göze almamış olsaydı, şehitliği göze almamış olsaydı, belki bugün burada bu Türk varlığı, Müslüman Türk varlığı oluşmuş olamayacaktı. Aynı şekilde İstanbul'un fethinde Sadrazam Çandarlı, Fatih daha genç yaşta, eğer İstanbul'u fethe kalkışırsanız hem başarılı olamayız. Daha önce defalarca fethi teşebbüs edildi, nasip olmadı. Fethetsek bile elimizde tutamayız, vazgeçin denildi. Kuşatma 50 gün sürmüş filan. Fatih Sultan hocası Akşemseddin'e haber gönderiyor. Ne oldu hocamız? İstanbul'u fethedecektik, hala fethedemedik deyince sabret, yarın sabah seher vaktinde şu kapıdan girilecek, ezan sesleriyle birlikte surun içi dolup erlerimiz, yeniçerilerimiz sabah namazını inşallah surun içinde eda edecekler. Oğlu da buna şahit olur. Babam neyine güvendi acaba? Ya fetih olmazsa rezil rüsva olacağız. Çadırına gitmek istiyor, izin verilmiyor. Bir yolunu bulup giriyor, bakıyor ki Akşemseddin altındaki seccade bir tarafta, başındaki sarık, ayağında çarık bir tarafta, kupkuru yere uzanmış. Ey Rabbim, şu arşın altında beni ve Muhammed'i mahcup eyleme ya Rabbi diye dua etmekte. Gözlerinden toprak ıslanmış. Gözlerinin yaşıyla fetih nasip oldu. Neyle oldu? Ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'levne in kuntum müminin. Gevşemeyin, üzülmeyin, inanıyorsanız üstünsünüz. İşte bu inanç sayesinde Müslüman Türkler asırlar boyu İslam'ı dalga dalga yayma şerefine nail oldular. Zayıf düştükleri zamanda gözlerini kırpmadan canlarını feda ettiler. Cenab-ı Allah bütün o geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Sözümü fazla uzatmayayım, bir temsil verip bitireyim inşallah. 20 kişilik bir grup var. Zarif, son derece nezih, incelmiş. Aralarına kimseyi almıyorlar ki grup dağılmasın, bozulmasın, gevşemesin diye ama son derece zarif ve kibar insanlar. Bir gün bunların meclisine ansızın dışarıdan birisi girer.
Girdiği zaman da o 20 kişilik gruptan birisi demiyorlar ki çık dışarı demek istemiyorlar. Lisan-ı haliyle bunu şöyle ifade ediyorlar. Bir bardak suyu lebalep doldurup tamamen ağız bir masanın ortasına koyuyorlar. Demek istiyorlar ki bardak ağzına kadar dolu, bir ikincisine bir damlaya artık yerimiz yok. O da bunu anlayıp cebinden bir kuru gül yaprağını suyun üstüne koyuyor. Suyu batırmadığı, taşırmadığı gibi suyun üzerinde yüzmeye başlıyor. Diyor ki ben de sizi gibi inceldim, zarafet sahibi oldum, kibar bir insan oldum demek istiyor. Bunlar da onu aralarına katmış oluyorlar. Bunu niye anlattım? Sıratallezîne en'amte aleyhim. Bizleri nimet verdiklerinin yoluna ulaştır diye 5 vakit günde 40 defa bu duayı yapıyoruz. O nimet verilenler arasında şehitler de var. Şu an burada olmamızın sebebi kuru bir yas töreni değildir. Şehitlerin hatırasını canlı tutmak, sizi çok iyi anlıyoruz, sizin yolundan gidiyoruz diyebilmek, demek bu duyguyu yaşamak, hiçbir zaman unutmamak için buradayız. Şehitlerimizin yolunda olduğumuzu göstermek için ne yapıyoruz? Gaye ediniyoruz kendimize. Cenab-ı Allah bunu bize hedef gösteriyor. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Bizleri nimet verdiklerinin yoluna ulaştır. Hedefimiz bu. Şehitlerin, peygamberin, sıddıkların, salihlerin yolundan gitmek. Onları anlamak, neler yaşadılar, ne hissettiler. Vatanları için gözlerini kırpmadan canlarını feda ettiler. Cenab-ı Allah da sonrasında kalplere teskine verdi. Daha sonra huzur verdi. Ali İmran suresinde uzun uzun Uhud Savaşı'ndan bahsedilir. Okçular Tepesi'nden bahsedilir. Yani bir anlık ganimet hırsından dolayı Müslümanlar galipken savaşın ikinci safhasında mağlup oluyorlar. Yani rızayı barinin yerine dünya menfaatini koyarsak, dünyayı hedefimize koyarsak aldanıp şeytanın tuzağına düşmüş oluruz. Cenab-ı Allah bizleri nimet verdiklerinin yoluna ulaştırsın. Bizleri salihlerle, sıddıklarla beraber haşreylesin. Cenab-ı Allah cümlenizden razı olsun. El Fatiha.